Kampüs Matematik kanalından herkese merhabalar. Bugün cebirsel ifadeler konusundaki farkın karesi özdeşliğine geçiş yapıyoruz. Bir önceki dersimizde toplamın karesini anlatmıştık. Orada detaylı bir analiz yapmıştık. Farkın karesi de buna çok benzediği için bunu birazcık da ondan kısa olacaktır. Örneklere daha çok yer vereceğiz. Şimdi ilk olarak başlıyoruz. Buradaki kırmızı renkte yapmış olduğumuz kareyi inceleyelim. Kenar uzunluğumuz x olan bir kare ve alanı da x kare. Ardından kenar uzunluğu y olan parçaları bu şekilde işaretledik. Kenar uzunluğu y olan ve bize şu maviyle boyadığımız alan soruluyor. Bu mavi ile boyalı olan karemizin kenar uzunlukları bu kısım y olduğu için ve buranın da tamamı ilk karenin içerisinde yer aldığından x eksi y olacaktır. Yani bu karemizde kenar uzunluğu x eksi y olan karemizdir. <clears throat> Modellemesi diğerlerine göre birazcık daha uzun ve e, işlemi bol bir modelleme bu. Diğerleriyle karıştırmayalım diye küçük farklılığını sadece şu şekilde gösteriyorum sizlere. Bakın burada maviyi bulmamız lazım. Mavi alanı bir bakıma dağılma özelliğini kullanmadan ispat etmek gibi bir şey oluyor bu modelleme işlemimiz. Mavi alanı bulmak için ne yaptım? Bu diğer kırmızı alanların hepsini ne yaptık arkadaşlar? Çıkarttık. Nereden çıkarttık? En baştaki kırmızı olan bu dikdörtgenimiz, şey karemizden şu boyalı kısımları çıkartınca ne kaldı elimizde? Bu mavi kısım kaldı. Şimdi bunu biz matematik cümlesi olarak yazıyoruz. Nasıl yazıyoruz? Bakalım. Şimdi bunu matematiksel cümlesini yazalım. Tamamı olan x kareden biz şurada görmüş olduğum, yani şurada L şeklinde görmüş olduğumuz parçaları çıkartacağız. Ama onu da böyle karesel, dikdörtgensel bölgelere ayırdık ki alanlarını kolay yazalım. Bu üçünün toplamını x kareden çıkartacağım. Dolayısıyla önce bir parantez açıyorum ve bunların üçünü toplayacağım bir yer ayırdım kendime. İlk olarak şu bölgenin alanını hesaplayalım arkadaşlar. Y ve x'in çarpımı olacak. X eksi y'nin çarpımı olduğu için xy eksi y kare bu bölgemizin alanıdır. Şuralar x gibi anlaşılmasın. Bu bölgenin alanı ise y kare olacaktır. Bu bölgede yine şu bölgenin aynısı olduğu için x çarpı y eksi y kare olarak alanını bulacağız. Şimdi yazıyorum öyleyse. İlk bölgemizin alanı x eksi y, x çarpı y eksi y kare artı diğer bölgemiz y kare artı son bölgemiz x çarpı y eksi y kare.
Bu bize neyi verecek? Bu bize şu şekilde de ayıralım, işlemlerimiz taşmasın. Mavi bölgeyi yani x eksi y'nin karesinin alanını verecek. Devam ediyor bizim işlemimiz. X kare eksi dedik. Şimdi buradaki düzenlemeleri yapacağım arkadaşlar. Burada bir tane xy var. Burada da bir tane xy var. Görüldüğü gibi bunlar benzer terimlerdir. iki x y yapıyor. Burada eksi y kare artı y kare birbirini sıfırladı ama en sonda bir tane eksi y karemiz kaldı. Eşittir x eksi y'nin karesine. Şimdi bu eksiyi parantezin içerisine dağıttığımız takdirde işlemimiz bitmiş oluyor. Eksi iki x y artı y kare olarak biz x eksi y'nin karesinin açılımını hesaplamış ya da bulmuş oluyoruz. Şimdi bir önceki dersimize ilave olarak toplamın karesini bulmuştuk. Orada da birinci, ikinci tabirlerini anlatmıştık. Burada da aynı şekilde x'e birinci, y'ye ikinci diyoruz. Birincimize x, e, ikinci olarak da eksi y olarak alalım. Bakın birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi dediğimiz takdirde x'in karesi artı eksi var burada, eksi iki x y gelecektir. Eksi y'nin de karesi artı y kare olacaktır. Tabi arada eksi varken isterseniz ikinciyi y alın. Sadece şu aradaki terimi eksi yaparak da sonuca gidebilirsiniz. Şu şekilde yine bir tane örnek yazalım. beş x eksi üçün karesinin açılımını yapalım. Birincinin karesi yirmi beş x kare diyeceğiz. Aradaki eksi olduğu için çarpımlarından eksi gelecektir. Eksi yazdım. Şimdi bunların çarpımlarının iki katı. Birinci çarpı ikinci çarpı iki katı artı ikinci terimin karesi yani dokuz olarak yazıyorum. Son düzenlememi yaptığım takdirde yirmi beş x kare eksi beş kere üç on beş, iki katı da otuz x yapıyor. Artı dokuz olarak bu ifademizin de açılımını bulmuş oluyoruz. Şimdi bize tam tersi bir tane örnek verilsin. dokuz x kare artı dört y kare eksi on iki x y şeklinde bir ifade verilsin bize. Bu bir tam kare ifadeymiş ve a'yı bulmamız isteniyor bizden. Örneğimiz bu şekilde. Şimdi ne yapacaktık? Yine toplamın karesinde olduğu gibi iki tane tam kare bulmamız gerekiyor. Bakalım burada üç x'in karesi bu ifademiz. Bu ifademizde iki y'nin karesi. Ama bunların olması bana yetmiyor bir tam kare diyebilmem için. Bir de ne gerekiyordu? Bunların çarpımlarının iki katı da olması gerekiyor. Çarpıyorum üç kere iki altı, iki katı da on iki x y yapmakta. Bakıyorum var mı? Var ama negatif.
Aa, bu ne demek oluyor o zaman diyorum ben de hemen. üç x eksi iki y'nin karesinin bana açılımı aslında verilmiştir diyoruz. Buradan a'yı buluyoruz. üç x eksi iki y olarak. Ama bazen şıklarımızda şu şekilde dizayn edilebilmiş de olabilir. A ifadesini iki y eksi üç x olarak da görebiliriz. Neden görebiliriz? Çünkü tam kare ifadelerde bir şeyin karesi hiçbir zaman için negatif olamıyordu. E, negatifse de pozitife dönüyordu. Bir tek sıfırsa sonuç sıfır çıkıyordu. Geri kalan durumlarda hep pozitif oluyordu. Bu durumda bunların yerinin değişmesi ne olur? Örneğin üç x eksi iki y'nin değeri artı beş ise iki y eksi üç x'in değeri de eksi beş olacaktır. Ama iki ifadenin de karesi neye eşit olacaktır? yirmi beşe eşit olacağı için biz bu ifadeler eğer yukarıdaki iki ise kare ise yerlerinde değiştirebilirsiniz diyoruz. Değişme özelliğinden dolayı değil, karesi pozitif olacağı için böyle bir durum vardır. Şıklarda yani ya bunu göreceksiniz, arayacaksınız ya da bu ifadeyi arayacaksınız. Yine bir önceki derslerimizde yapılan birçok hatadan bahsetmiştik. Şimdi onları ilave olarak yeni öğrendiğimiz bu farkın karesinden sonra bazı şeyler karışacak. Ne gibi şeyler karışacak? Bir bakalım. Mesela dört x kare yazıyoruz. Artı dört x diyoruz, eksi bir diyoruz. Şimdi öğrencimiz burada şöyle bir hataya düşüyor. Bu iki x'in karesidir diyor. birin her türlü karesi birdir diyor. Toplam olduğu için iki x artı birin karesinin açılımıdır gibi düşünüyor. Fakat olamaz. Neden? Çünkü iki x'in karesi dört x kare, evet, ama birin karesi eksi bir değildir. Hiçbir sayının karesi negatif olmuyor. Kullandığımız tam sayılar, reel sayılar kümesi içerisinde. Dolayısıyla bu yanılgıya düşmeyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer yanılgı, yine bize ifade veriliyor. Örneğin az önceki gibi bir tane ifade yazalım. dört, şey, dokuz x kare eksi altı x y e, artı dört diye bir sayı verildi bize. Yine öğrencimiz ayırırken diyor ki bunu üç x diyor. E bu da ikinin karesidir diyor. Sonra da bunların çarpımları da, pardon, şuradaki y fazlalık. Şuraya çünkü sadece artı dört yazdım. E, bu durumda arkadaşlar diyor ki bunları çarptığım takdirde altı x elde ediyorum. O zaman e, aradaki eksi olduğuna göre eksi olsun diyor. Hayır. Şunu unutmayalım. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bu şarttır eğer bu ifade tam kare olması için. Ha, tam kare olmak zorunda mı? Değil. Mesela kö-, kareköklü ifadeleri gördüğümüzde on altı tam kareydi. Bir sorunumuz var mıydı? Yoktu. E, on beşi sayılardan saymayacak mıyız tam kare olmasın diye? Öyle bir olayımız yok. Fakat sadece tam kare değildir diyeceğiz. Bu ifadeye de bir tam kare değildir diyeceğiz. Hepsi bundan ibaret. Bizim bildiğimiz yöntemlerle bunu bu şekilde yazamıyoruz şimdilik.
Geçen dersimizin sonunda sormuş olduğumuz sorunun e, şimdi bir benzerini soralım ama bu sefer çözümünü biz yapalım, sizlere bırakmayalım. Hem geçen dersin sonundaki soruyu da çözemeyenler için bir öğrenme oluşturmuş oluruz. Bu sefer soruyu diğerine göre azıcık zor görülür şekilde yazmak istiyoruz. Şu şekilde bir ifade verildi, eşittir, e, soru işareti verildi ya da bu mesela karekök içerisinde de bize verilebilir. Yani şu şekilde. Bunu da bize vermiş olabilirler. Hiçbir problemimiz yok. İki tane yöntem var. Tabii bir tanesi uzun yöntem. iki yüz ikinin karesini alacağız. Ardından işte sekiz yüz sekiz çıkartıp dört ekleyeceğiz. Ya da diyeceğiz ki biz burada acaba bir kural bulabilir miyiz? Bakalım. Burada iki yüz ikinin karesi var. Burada ikinin karesi var. Peki bu iki yüz iki ile ikinin çarpımının iki katı da var mı? Var. O zaman diyorum ben, bana burada verilen soruda arada eksi olduğu için aslında bana iki yüz iki eksi ikinin karesinin açılımı verilmiştir diyorum. Yani bana bir bakıma iki yüzün karesinin ne yapılmıştır arkadaşlar? Açılımını vermiş oluyorlar. Dolayısıyla e, karesi olduğu için kök ifademiz gider. Cevabımız iki yüz olarak karşımıza çıkar diyoruz. Ve yine bir tane kapanış sorusu soralım buraya. yirmi beş x kare artı ax artı on altı ifademiz veriliyor. Ne diyelim arkadaşlar? Bu mesela t kare olsun. Yani bir tam kare ise a'nın alabileceği değerler çarpımını sizlere soralım. Değerler çarpımı nedir diyelim. Şık da verelim bu sefer. Değişiklik olsun. Eksi bin altı yüz, B eksi dört yüz, C seçeneğimiz e, artı dört yüz ve D seçeneğimiz de artı bin altı yüz olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.